Değerli öğrenciler, ben matematik öğretmeni Hulusi Ugar. Bu dersimizde 6. sınıf matematik konularından olan kesirler konusunu anlatacağım. Kesir çeşitleri. Kesirler 1. Basit kesirler, 2. Bileşik kesirler ve 3. Tam sayılı kesirler olmak üzere 3'e ayrılır. Basit kesirler. <clears throat> Kesirlerde üstteki sayıya pay, alttaki sayıya payda ve aradaki çizgiye de kesir çizgisi denir. Şimdi burada bazı hatırlatmalar için çağrışım kelimesi uyduracağım. Şimdi bazen karıştırılıyor. Acaba pay yukarısı mıydı, aşağısı mıydı? Yani aşağıdaki sayı mı paydı, yukarıdaki sayı mı paydı? Bunu şöyle anlayabiliriz. Pay kelimesi y ile bittiğinden dolayı yukarı, pay y ile bitiyor. O zaman yukarıdaki sayı anlamına geliyor. Payda a ile bittiğinden aşağıdaki yani alttaki sayı da payda olarak anlatılır. Mesela şöyle bir örnek verelim. Burada 2 sayısı paydır. Çünkü pay y ile bitiyor. Yukarıdaki sayı anlamına geliyor. Buradaki 3 sayısı paydadır. Çünkü payda a ile bitiyor. Alttaki sayı anlamına gelir. Şimdi basit kesirin tanımını söylemeye çalışalım. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Örnekler işte gördüğünüz gibi 1 bölü 2, 2 bölü 3, 5 bölü 9, 4 bölü 5, 12 bölü 100, 16 bölü 50, 100 bölü 1000 gibi yukarısı aşağısından küçük olan kesirlerdir. Şimdi arkadaşlar burada basit kesiri hatırlayabilmek için böyle bir çağrışım kelimesi uydurmaya çalışacağım. Şimdi basit kelimesinde gördüğümüz gibi alttaki sayı üstteki sayıdan büyükse Biz buna basit kesir diyorduk. Bu nasıl aklımıza kalabilir? Şimdi basit kelimesini yazdığım zaman şöyle bir şey aklınıza gelsin. Yukarıdan aşağı doğru okuduğumuz zaman büyük, alt. Yani alttaki sayı büyükse biz buna basit kesir diyoruz. Bu böyle aklımızda kalabilir. Büyük, alt olduğu zaman basit kesir denir. Bileşik kesirler payı paydasına eşit ya da payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesirler denir. Yani basit kesirlerin tam tersi. Bir de farklı olarak eşit olması önemli olan burada. Örnek verelim şimdi. Yukarısı büyük, aşağısı küçük olduğu zaman biz böyle kesirlere ne diyoruz? Bileşik kesir diyoruz. Örnekler 5 bölü 3, 10 bölü 9, 8 bölü 5, işte 516 bölü 50. Bunlara birer örnek olarak verilebilir. Tam sayılı kesirler, tam sayılı kesirlerde basit kesirle tam sayının birlikte yazıldığı kesirlerdir. Yani basit kesirlere bir veya daha fazla bütün eklenen kesirlere tam sayılı kesir denir. Buraya tam sayı yazılır. Buraya pay yazılır. Buraya da payda yazılır. Örnek verelim. 3 tam 1 bölü 2, 5 tam 2 bölü 5, 10 tam 3 bölü 8, 2 tam 1 bölü 10. Bunlar hepsi birer tam sayılı kesirlerdir. Kesirleri sayı doğrusunda göstermek. Şimdi biz burada örnek vermeye çalışacağız nasıl göstereceğimizi. Bir kere kesirleri tam sayı doğrusunda göstermek için 0 ile 1 arasını bir tam alacağız. 1 ile 2 arasını yine bir tam alacağız. Yani sayı doğrusunda her sayı aralığı, her tam sayı aralığı bir tam olarak kabul edilir.
Şimdi örnek olarak biz ne yapalım? 1 tam 1 bölü 5'i ve 1 tam 4 bölü 5'i sayı doğrusunu gösterelim. Bunu gösterebilmek için önce 0 ile 1 arasını ne yapmalıyız? 0 ile 1 arasını ve 1 ile 2 arasını 5'e böleceğiz. Niye 5'e böleceğiz? Çünkü paydamız 5'tir. Yani payda kaç ise verilen sayı aralıklarını o kadar sayıya böleceğiz. Şimdi ne yaptık? 0 ile 1 arasını 5'e böldük. Daha sonra 1 ile 2 arasını 5'e böldük. 5 eş parça böldük daha doğrusu. 1 tam 5'te 1'i gösterebilmek için 0 ile 1 arası 1 tamdır. Daha sonra 0 ile 1 arası 1 tamdır. Yani 5'te 1, 5'te 2, 5'te 3, 5'te 4 ve 5'te 5 olmak üzere 0 ile 1 arası bir tam oldu. Sonra 1 ile 2 arasını da aynı şekilde 5'e bölüyoruz. Daha sonra buradan 5 parçadan ne yapıyoruz? Yani ikinci bütünden 5 parçadan bir tane alıyoruz. Böylece 5 bölü 5 ile 1 bölü 5'in toplamı bize neyi veriyor? 6 bölü 5'i, yani 1 tam 5'te 1 veriyor. Şimdi 1 tam 5'te 4'ü nasıl gösterelim onu düşünmeye çalışalım. Bunu yapmanın iki yolu var. 5'te 1'den 5 bölü 9'a kadar saymaktır. Ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'a kadar sayıyoruz. Yani şunu yapmaya çalışıyorum, anlatıyorum. 0 ile 1 arası 1 tamdır. Buradaki bir tamı aldık. Yani 1 tam 4 bölü 5'teki bir tam aldık. Daha sonra paydamızda 5 var.
1 ile 2 arasını yine 5'e böldük ve payda, yani yukarıda 4 parça olduğu için ikinci bütünden 4 parça alıyoruz. Böylece 0'dan başlayıp 9'a kadar gelen kısım bize neyi gösteriyor? 1 tam 4 bölü 5'lik kısmı gösteriyor. 1 tam 4 bölü 5'in eşiti de 5 kere 1 5, 4 daha ekle 9 bölü 5'tir. Bileşik kesri tam sayılı kesre çevirme. Şimdi burada örnekle anlatmaya çalışacağım bu konuyu. 14 bölü 4 bileşik kesrini tam sayılı kesre çevirmek için 14'ü 4'e böleceğiz. Zaten söylerken bile ortaya çıkıyor bu. 14 bölü 4 derken 14'ü 4'e böl demektir. 14'ü 4'e böldüğümüzde bölüm bize neyi verir? Tam kısmı verir. Bölen paydayı, yani alttaki sayıyı verir. Kalan da bize neyi verir? Payı verir. Böylece 14 bölü 4 bileşik kesrini 3 tam 2 bölü 4 olarak yazabiliriz. Bunun sağlamasını şöyle de yapabiliriz. 3 ile 4'ü çarpalım 12, 2 ekleyelim 14. Yine aynı şekilde 14 bölü 4'e eşit olur. Doğal sayıları bayağı, yani basit kesir olarak yazma. Şimdi arkadaşlar burada her doğal sayının altında bir gizli bir 1 vardır. Yani 12 sayısı aslında 12 bölü 1 olarak, 34 sayısı 34 bölü 1 olarak, işte 23 sayısı 23 bölü 1 olarak ve 96 sayısı 96 1 olarak yazılabilir. Niye böyle yazılabilir? Çünkü 12 bölü 1 demek 12 demektir. Yani 12'yi 1'e böldüğüm zaman 12 olur. 34'ü 1'e böldüğüm zaman 34 olur. Bir sayısı etkisiz eleman olduğundan dolayı sayı değiştirmez. Onun için her doğal sayı aslında bir rasyonel sayıdır. Yani kesirli sayıdır.
Kesirleri genişletme. Genişletmek bir kesirin pay ve paydasını aynı sayı ile çarparsak kesirin değeri değişmez. Biz buna genişletme diyoruz. Örneğin 2 bölü 5 kesirini 4 ile genişletelim. 2'yi ve 5'i aynı anda 4 ile çarptığımızda kesirimizin yeni eşiti 8 bölü 20 olur. 2 kere 4 8, 5 kere 4 20. Yani bir bütünün 5'e bölünüp iki parçası alınmasıyla aynı bütünün 20'ye bölüp 8 parça alınması aynıdır. Genişletmeyi istediğimiz sayıyla yapabiliriz. 0 hariç istediğimiz sayıyla yapabiliriz. O zaman 2 bölü 5 kesirini eşittir 8 bölü 20 olarak da okuyabiliriz. Sonuç olarak diyebiliriz ki payı paydayı aynı sayıyla çarpmaya biz genişletme diyoruz. Buradan şöyle bir sonuç daha çıkabilir. 2 bölü 5 kesrine sonsuz tane eşit kesir vardır. Çünkü genişletmenin sınırı yoktur. Biz şimdi bu örnekte pay ve paydayı 4 ile genişlettik. Mesela 10 ile genişletseydik ne olurdu? 2'yi 10 ile çarp 20, 5'i 10 ile çarp 50, 20 bölü 50 olurdu. İşte genişleyeceğimiz sayıların sonu olmadığından dolayı, sonsuz tane olduğundan dolayı bir kesire eşit sonsuz tane sayı vardır diyebiliriz. Kesirlerde sadeleştirme. Bir kesirin pay ve paydasını aynı sayıya bölersek kesirin değeri değişmez. Buna kesirlerin sadeleştirilmesi denir. Örnek verelim. 12 bölü pardon 4 bölü 12 kesirini 4 ile sadeleştirelim. 4'ü 4'e böl 1, 12'yi 4'e böl 3. O zaman bir kesirin 12'de 4'ü 3 bölü 3'te 1'ine eşittir. Yani bir bütünü 12'ye bölüp 4 parça almakla bir bütünü 3'e bölüp aynı bütün tabi bir parça alma aynı şeydir. Genişletmede olduğu gibi kesirleri de İstediğimiz sayıyla pay ve paydayı aynı sayıya bölmek şartıyla sadeleştirebiliriz. Yani sadeleştirmek genişletmenin tersidir. Genişletmede ne yapıyoruz? Payı paydayı aynı sayıyla çarpıyoruz. Sadeleştirmede ise payı paydayı aynı sayıya bölüyoruz. Bize bu sadeleştirme işlemi küçük sayılarla uğraşmamızı sağlar ve büyük sayılarla uğraşmamızı engeller. Küçük sayılarla uğraşmak daha iyidir. Çünkü büyük sayılarla işlem yapmak bize bayağı zor gelebilir. Kesirleri karşılaştırma. Bayağı kesirleri pay ve paydalarına bakarak büyük veya küçük olmalarına göre sıralayabiliriz. Payları eşit olan kesirleri sıralama. Payları eşit olan kesirlerden paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Şimdi bunu bir örnekle anlatmaya çalışalım. Diyelim ki 1 bölü 2 kesirinde ve 1 bölü 4 kesirinde paylar, yani yukarıdaki sayılar eşit. Böyle bir şey olduğu zaman nasıl olur? Bir bütünü gördüğünüz gibi ne yapmışlar? İkiye bölmüşler, bir parça almışlar. Burada da aynı bütünü 4'e bölmüşler, bir parça almışlar. Şimdi burada hangisinin büyük olduğunu şöyle hatırlayabiliriz. Diyelim ki bizim bir miktar paramız var. Bu bir miktar parayı eğer iki kişi paylaşırsa adam başına şekilde görmüş olduğunuz kadar para düşer. Eğer aynı parayı 4 kişi paylaşırsa adam başına bütün paranın 4'te 1'i düşer. Yani birinci durumda paramızı iki kişi paylaşırsa paranın yarısı bir kişiye, yarısı diğer kişiye düşer. Ama eğer parayı, aynı parayı tabii ki 4 kişi paylaşırsa adam başına düşen para miktarı ne olur? Daha azalır. Çünkü paylaşan kişi sayısı arttıkça kişi başına düşen miktar ne olur?
Azalır. Öyleyse burada sonuç olarak diyebiliriz ki paylar, yani yukarıdaki sayılar eşitse paydası, yani alttaki sayı küçük olan daha büyüktür. Öyleyse sonuç olarak 1 bölü 2 kesri 1 bölü 4 kesrinden daha büyüktür. Paydaları eşit olan kesirleri sıralama. Paydaları eşit olan kesirlerde payı büyük olan kesir daha büyüktür. Örnek, aşağıdaki şekilde büyük olanı görmeye çalışalım. Şimdi burada şöyle bir şey yapılıyor. Bir bütünü 4 parçaya bölüyorlar, bir parça alıyorlar. Burada aynı bütünü 4 parçaya bölüyorlar, 3 parça alıyorlar. Şimdi hangisinin büyük olduğu belli oluyor zaten şekilden. Yani bir bütünün 4'te 3'ünü almak mı daha çoktur, yoksa 4'te 1'ini almak mı daha çoktur? Tabii ki 4 parçadan 3 tanesini alan daha çok almış oluyor. Öyleyse eğer paydalar, yani alttaki sayılar eşit ise yukarıdaki sayı, yani paydaki sayı büyük olan daha büyüktür. Şimdi burada altlar eşit, üstlerden üstteki sayı yani 3 daha büyük olduğundan dolayı sonuç olarak diyebiliriz ki 1 bölü 4 kesri küçüktür 3 bölü 4 kesrinden. Pay ve paydaları eşit olmayan kesirleri nasıl sıralamalıyız? Bunun için önce kesirlerin paydaları veya payları eşitlenir. Daha sonra karşılaştırma yapılır. Şimdi bu örneğimizde paydaları eşitlemek daha kolaydır. Ne yapacağız? 2 bölü 5 ile 1 bölü 4 kesirlerini karşılaştırmak için ikisinin de ortak paydasını 20 yapmaya çalışıyoruz. Onun için 2 bölü 5'i 4 ile genişletiyoruz. Pay ve paydayı 2 ile çarpıyoruz. Sonuç 8 bölü 20 çıkıyor. 1 bölü 4 kesrinde pay paydasını 5 ile çarpıyoruz. Sonuç 20'de 5 çıkıyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir bütün 20 eş parçaya bölünmüş ve 8 tanesi alınmış. Burada gördüğünüz gibi bir bütün yine 20 parçaya bölünmüş, 8 tanesi alınmış. Bunu yanlış söyledim, bir daha düzeltiyorum. Birinci kesirde bütünümüz 20 parçaya bölünmüş, 5 parça alınmış. Burada da bütünümüz 20 parçaya bölünmüş, 8 parça alınmış. Şimdi ikisinin de altları eşit, yani paydalar eşit. O zaman sonuç olarak diyebiliriz ki paydalar eşit olduğu zaman, yani altlar eşit olduğu zaman üstü büyük olan daha büyüktür. Çünkü 20 taneden 8 tane almış, burada 20 taneden 5 tane almış. 20 taneden 8 tane almış olan bütün, yani 20'de 8, 20'de 5'ten büyüktür. O zaman sonuç olarak diyebiliriz ki 2 bölü 5 kesri 1 bölü 4 kesrinden büyüktür.